Merhabalar herkese tekrar. Şimdi doğum sayılarımızla ve ifade sayılarımızla devam ediyoruz. Hesapladık ve 2 çıktıysa. Bunlar bu arada ifade sayısı ve doğum sayısı birbirinden farklı sayılar. Ama çocuklara yönelik değerlendirdiğimizde hani aşağı yukarı belki benzer anlamlar taşıyacaktır diye eğer hesapladığınız ifade sayısı, yani isimdeki harfleri, isim ve soy isimdeki harflerin toplamı 2 çıktıysa veya doğum tarihinizdeki sayıları topladık, sadeleştirdik, 2 çıktıysa yine bunu dinleyebiliriz. Şimdi sayı 1'de ne demiştik? Doğum sayısı 1 için ve ifade sayısı 1 için demiştik ki ben diyen çocuk vardır. Hani bunu astrolojik aslında Koç burcuyla da özdeşleştirebiliriz belki. 2 dediğimizde de tam onun karşısında ne duruyor? Hani terazi. Burada da sen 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 diyen, daha çok böyle tek başına kalmaktan belki çok hoşlanmayan çocuklardan bahsediyor olabiliriz. Ondan sonra belirgin özellikleri olarak hani diplomasi yeteneği çok gelişmiş olabilir, empati yeteneği çok gelişmiş olabilir bu çocukların yaşlarına nazaran. Ondan sonra tek başına oynamaktan dediğim gibi çok hoşlanmıyor olabilirler. Ondan sonra birlerde biz oyun kuruculuk gibi göstergeler beklerken birlerde de böyle iyi bir takım oyuncusu olmak gibi göstergeler görebiliriz. Haricinde el becerileri gelişmiş olabilir, böyle el oyunu, işte hamur olsun, belki legolar vesaire, bunlardan oynamaktan keyif alıyor olabilir. Doğum sayısı ya da ifade sayısı 2 olan çocuklarda nelerden desteklemek gerekir? Şimdi bu çocuklar sevilmeye çok, zaten dediğim gibi tüm çocuklar için belki bunlar geçerli zaten ama hani ikilerde böyle bir sevilme ihtiyacı çok baskın olabilir. Belki çocuğumuzda bunları gözlemliyor olabilirsiniz. Yani onun böyle sevgi ihtiyacını doyurmak, ona böyle kendinden taviz vermeden de sevileceğini, sevildiğini, her koşulda sevildiğini hissettirmek onu güvende hissettirecektir. Barışçıl çocuklardır. Kaos ortamından hoşlanmazlar. Kavgadan, gürültüden böyle çok hani hoşlanmazlar. Daha yapıcı, ılımlı yaklaşan çocuklar olabilirler bunlar. Onlardan bahsedebilirim düşünüyorum aynı zamanda. Ondan sonra sezgisel diyeceğim ve empatik. Hani bu noktada şimdi sezgisel dediğimiz ne? Aslında çocuk duygularıyla temasta belki hani başkalarına ait duyguları da taşımak gibi durumlarla yaşamaması için duygu farkındalığı kazandırmak kıymetli olabilir bu çocuklarımızda da. Hani çünkü ortamdaki negatiften veya hani herhangi bir olumsuz durum, tartışma ortamından etkileneceği için onu direkt hani empatlık zaten dediğimiz böyle bir şey. Kendi vücudunda, kendi duygusuymuş gibi kabul edecektir. Orada hani durumdan bağımsız, kendi duygularıyla diğerlerinin duyguları arasındaki farkı tanımlamasına yardımcı olmak hani işimizi kolaylaştırabilir. Yani onun işini daha doğrusu hani kolaylaştırabilir hayat yolunda belki. Ondan bahsedeceğim. Haricinde Bir şey daha söyleyecektim. Hani barış ortamı, barışçıllık, diplomasi böyle güzel ifade eden çocuk vardır. Muhtemelen kendini belki ileride öğretmen olmak isteyebilir onlar ya da sağlık sektörüyle. Hani örnek veriyorum. Belki siz çocukken hani 2 ise eğer doğum sayınız veya ifade sayınız, hani bunlar sizin için mesela çağrıştırıyor mu bir şeyler, onu da belirtebilirsiniz belki. Bunlardan bahsedeceğim. Hani dahil olduğu aileye, hani çocuk doğduğunda aileye böyle daha bir barış ortamı sağlayacaktır. Ondan sonracığıma bunları anlattım. Aklıma gelenler ikilere dair bunlar ve çocukta sağlıklı sınırlar geliştirmesini desteklemek belki en kıymetli noktalardan birisi. Çünkü sevilme ihtiyacı bazen dediğim gibi kendinden fazla verme duygusu, güdüsü belki oluşturacağı için, oluşturabilme ihtimali olduğu için hani ona orada dediğim gibi zaten sevildiğini, zaten değerli olduğunu hissettirmek ve bunun için çok hani fedakarlık yapmadan da hani ben ve sen dengesini kurması noktasında desteklemek de yardımcı olabilir diyorum. Bu şekilde bitiriyorum. Aklıma gelen olursa zaten yorumda da eklerim. Siz de sorularınız varsa yazmaktan çekinmeyin lütfen. Görüşmek üzere.